Evet arkadaşlar, Kripto Dijital Dünyam kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlere yepyeni bir TRX Cloud Mining sitesini tanıtacağım. Öncelikle siteye kayıt olabilmeniz için bu şekilde bir sayfa gelecek önünüze arkadaşlar. Kod size hazır bir şekilde gelecek. Daha sonra telefon numaranızı girmeniz gerekiyor. Ardından şifre oluşturmalısınız. Oluşturduğunuz şifreyi tekrar girmelisiniz ve register diyerek siteye kayıt olabilirsiniz. Daha sonra siteye giriş yapabilirsiniz. Gelin birlikte siteye giriş yapalım arkadaşlar. Evet, siteye giriş yaptık arkadaşlar. Karşımıza bu şekilde bir dashboard geliyor. Ana sayfa geliyor arkadaşlar. Genel olarak bu şekilde. Site size 8888 TRX bonus hediye veriyor arkadaşlar. Bu bonuslarla işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Ardından Wallet Account ve Promotion Account dediğimiz iki bölüm yer alıyor arkadaşlar. Wallet Account sizin kendi cüzdan hesabınız ve 8888 TRX'i bonus olarak veren site burada yerleştiriyor hesabınıza. Promotion Account ise sizin referanslarınızla getirdiğiniz ve topladığınız TRX'lerin yer aldığı cüzdan hesabı arkadaşlar. Ardından bir sonraki adımda arkadaşlar Recharge, Withdrawal, Team, Partner, Points Mall, Share, Game ve Activity bölümlerini görüyorsunuz arkadaşlar. Birazdan sizlere bunları aktaracağım. Teker teker açıklayacağım. TRX Market performansını görüyorsunuz burada arkadaşlar. Burada TRX Market performansı ile ilgili bilgileri, grafiği görebilirsiniz. Ardından arkadaşlar Platform Date, Cumulative Date. Burada şu ana kadar yapılan siteye yapılan çekimlerin tamamını görebiliyorsunuz arkadaşlar. Active User ise siteye üye olan kişilerin toplam sayısını görüyorsunuz arkadaşlar. Sitenin dashboard'u bu şekilde, ana sayfası bu şekilde. Trade bölümüne geçtiğimizde ise arkadaşlar site 24 saatte bir size %5'lik bir kazanç elde etmenizi sağlıyor arkadaşlar. Activity bölümü, aktivitelerin olduğu bölüm arkadaşlar. Share bölümüne geliyoruz. Share bölümü aşağıda bırakacağım linkten siteye kayıt olup üye olabilirsiniz arkadaşlar ve işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Mine bölümü benim bilgilerimin olduğu yer bölümü arkadaşlar. Deposit, withdrawal, yatırım yaptığım, çekim yaptığım bölümler, Contact us yani bizimle iletişime girebilirsiniz diyor. My team benim takımlarım burada yer alacak arkadaşlar. Ve submit ticket, trace, bütün buradaki bilgiler, record, işte news, haberler, change password, login, çıkışınız, hep bütün bilgiler burada yer alıyor sizin sayfanızda arkadaşlar. Home bölümüne döndüğümüzde ise arkadaşlar size şimdi Recharge bölümüyle anlatmaya devam edebiliriz. Recharge bölümü yatırma bölümü arkadaşlar. Burada adresinizi kopyaladığınızda Arkadaşlar hesabınızda yatırım yapabiliyorsunuz ve yatırım yaptıktan 5-10 dakika sonra paranız gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Gelmediğinde Recharge Completed'a tıkladığınızda paranızın geldiğini görebilirsiniz. Yatırımınızı görebilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar Withdrawal bölümü çekme bölümü aynı zamanda. Çekme bölümünde ise paranızı nasıl çekeceksiniz? 24 saatte bir size günlük bir gelir limiti gösterecek arkadaşlar. Burada yazıyor zaten Daily Withdrawal Limit, yani buradaki sayıyı aşağıya yazdığınızda ve adresinizi, yani hangi hesabı kullanıyorsanız, ben Binance kullanıyorum. O hesabımı buraya yazdığımda ve günlük gelirdeki sayıları buraya ifade ettiğimizde ve siteye giriş yaptığınız şifreyi buraya girdiğinizde submit diyorsunuz ve çekiminiz gerçekleşiyor arkadaşlar. Home bölümüne geri dönelim. Team bölümü, pardon arkadaşlar. Team bölümü arkadaşlar takım bölümü, sizin getirdiğiniz referansların yer aldığı bölüm, sırayla her biri görünecek. Level 1, Level 2'de referanslarınızın size getirdiği referanslar, Level 3'te ise diğerlerinin getirdiği referanslar bu şekilde sıralanıyor arkadaşlar. Partner bölümü ise arkadaşlar dediğim gibi partner sizin iletişim kuracağınız yer arkadaşlar. Home bölümüne geri geldiğimizde ise Points Mall diyor. Points Mall alışveriş yapabileceğiniz bölüm arkadaşlar. Burada yaptığınız alışverişler yer alıyor. Share bölümü. Aşağıda bırakacağım linkten siteye kayıt olup üye olabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Tamamen siteyi sizlere tanıtmak amaçlı bir tanıtım videosudur bu. Bunu belirtmek istiyorum. Game arkadaşlar. Sitenin oyunları var arkadaşlar. Burada oyunlarını oynayabilirsiniz. Daha sonra geri geldiğimizde activity bölümlerini zaten ifade ettik. Bu şekilde arkadaşlar. Site genel olarak bu şekilde. Dediğim gibi 8888 TRX bonus veriyor. %5'lik günlük %5'lik dilimini çekebiliyorsunuz. Genel olarak anlatacaklarım bunlar. Birazdan sizlerle yatırım ve çekme videolarıyla devam edeceğiz. Evet, şimdi recharge bölümüne gelip yatırım yapacağız arkadaşlar. Tıklıyorum. Buradaki adresi kopyalıyorum. Ardından kendi hesabıma gidiyorum. Binance hesabımı kullanıyorum ben. Çekme diyorum. Arkadaşlar TRX diyorum. Kripto ağ ile gönder diyorum. Daha sonra kopyaladığım adresi buraya yapıştırıyorum. Yazacağım TRX tutarını buraya yazıyorum. 20 TRX yazıyorum. Ben arkadaşlar ağ ücreti 1 TRX alıyor ve çekme diyorum.
Evet arkadaşlar, yatırma işlemi bu şekilde. Birazdan onaylayıp daha sonra çekim işlemini yapacağım arkadaşlar. Çekim videosuyla devam edeceğiz. Evet, yatırma işlemim gerçekleşti. Şimdi de çekim işlemini gerçekleştireceğiz. Çekim için Withdraw bölümüne tıklıyoruz. Burada arkadaşlar benim günlük gelir limitim görünüyor 0.95 şeklinde. Onu buraya yazacağım. 0.95. Withdraw adresi dediği arkadaşlar kullandığınız Binance hesabınızdaki adresiniz olacak arkadaşlar. Yatırma diyorum. TRX diyorum. Tron TRC20 geliyor. Onu tıklıyorum. Arkadaşlar burada cüzdan hesabımı kopyalıyorum. Daha sonra siteye geri dönüyorum. Adresimi buraya yapıştırıyorum. 0.95 siteye girdiğim girişimi yazıyorum. Şifremi. Daha sonra arkadaşlar yapmamız gereken submit. Evet, çekim işlemimizi yaptık. Birazdan paramız geldiğinde arkadaşlar çekim kanıtını sizlere göstereceğim. Evet, param geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi site sorunsuz bir şekilde ödemesini yapıyor. Güvenebilirsiniz bu şekilde. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar site hakkında. Dediğim gibi yatırım tavsiyesi değildir. Ben siteyi sizlere tanıtıyorum. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.